Misgibiden karnabahar kızartması tarifi. Karnabaharlarınızı bol sirkeli suda bir süre beklettikten sonra iyice yıkayın. Sonra küçük ağaçlar halinde, küçük minik parçalar halinde sıcak suyun içerisinde yaklaşık on on beş dakika kadar haşlayın. Bir kasenin içerisine yumurtayı koyun. Ardından unu ilave edin ve sütle birlikte çırpmaya başlayın. Bir bulamaç elde edeceksiniz. Haşladığınız karnabaharları soğuk sudan geçirin. Ardından e, derince bir tencerenin içerisine sıvı yağ koyup kızdırın. Hazırladığınız bulamaçın içine e, karnabaharları daldırıp çıkarın ve her tarafı bulamaça bulansın. Kızan yağın içine karnabaharları e, atın ve nar gibi kızarana kadar her tarafını pişirin. Sonra servis e, tabağına koymadan önce e, bir kağıt havlu serildi. Tabağın içine alın, yağını süzdürün. Sonra servis tabağına koyun. Ardından e, bir tarafta sarımsak ve yoğurdu birleştirip sarımsaklı yoğurt hazırlayıp üzerine döküp servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz içinse kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.